Ondan da koy, ondan da koy. Oh, oh ne iyi be. Ha bıyıklı. Hayat sana güzel vallahi. Yediğin önünde, yemediğin ardında. Bizse süte talim. Vay anasını be.
Ay artık ev üstüme üstüme geliyor Murat.
Bıyıklıyla aynı evde yaşayıp da bunalmamak ne mümkün.
Çık hayatım bir hava al, gez dolaş. Bu et ama kurumuş be tatlım ya. Kurutmuşsun eti.
Hayır, etin kendisi kötü.
Şu dişler bir çıksa mandayı yiyeceğim, kara sığırı belime bağlayacağım.
Ya onu demiyorum. Evle uğraş, yemek yap, yankıyla uğraş. Çok sıkıldım ben, buna alışık değilim, çıldıracağım ya.
Nasıl bir peçete ya? Şuna bak.
Ne çekti bu peçete senin bıyıklarından be bıyıklı?
Aşkım işimi özledim.
Hmm. Hayatım bak gerçekten anlıyorum seni. Bunca yıl çalıştın, kendine bir kariyer planlaması yaptın ama şu an ya bebeğimizin de sana en çok ihtiyacı olduğu dönem ya.
İşe gitmek yok anne, evinin kadını, çocuğunun anası olacaksın.
Hani daha emiyor yani çocukcağız. Nasıl şimdi işe git işe baş... Bu bardak pis mi ya?
Ya onun kolayı var, teknoloji denen bir şey var canım.
Bardağın mı?
Hayır sütün.
Ha.
Ama biraz daha konuşursan o bardağı kulağına yerleştirecek teknolojiyle tanışacaksın.
O teknolojiden bana da lazım Candan.
Evet hayatım, her şey çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Sıkıyı görünce bıyıklı geri vitese taktı.
Ya, Candan, Yankı'nın şu dönemde sana çok ihtiyacı var. Yani psikolojik olarak çok ihtiyacı var.
Benim psikolojim ne olacak?
Ya benimki ne olacak? Delirtir adamı bu bıyıklı iki günde.
Ama hayatım cennette annenin ayakları altındadır.
Ha.
Eğer çalışırsam Yankı'ya daha iyi bir psikolojiyle yaklaşacağım.
Ha yani gideceğim bütün gün delilerle uğraşacağım, psikolojini düzelteceksin ha. Anladım hayatım, anladım.
Ben bir şey anlamadım.
Bak aşkım ben düşündüm taşındım.
Hı.
Yankı'ya bir bakıcı tutalım. Ben de yavaş yavaş işime başlayayım.
Bakıcı mı? Güzel olursa hayır demem Candan.
Bana soracak olursan benim fikrim bu kadar. Yani benim bu konudaki fikrim.
Murat. Bu bir soru cümlesi gibi duruyor ama soru cümlesi değil.
Vay be, sen hala anlayamadın mı bu evde patron Candan?
Kadınların hepsi aynı işte. Bir yerden sonra hep trip hep trip.
Hepsi mi aynı? Mira da mı büyüyünce böyle olacak yani?
Bir bakıcılık dehşeti de Bangkok'ta yaşandı. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler için lütfen çocuğunuzu televizyondan uzak tutunuz.
Aa,
Allah kahretmesin seni be. Sen nasıl bir insansın be? Allah seni...
adi kadın, ruhsuz insan.
Bu insan mı ya? Bir...
Aman be.
Ya bir çocuğa bu yapılır mı be? Allah seni kahretmesin be. Seni... Tövbe estağfurullah. Puh, Allah seni kah... Adi pislik seni. Lan!
Bağırma.
Hayatım nasıl dayanıyor? Şuna baksana ya. Ben vallahi gebertirim bunu ya. Arabamı itliyorsun.
Murat.
Ha. Özür dilerim hayatım ya. Pardon ama tutamıyorum ki kendimi tatlım. Böyle bir şey var mı ya? Hayvan kadın, hayvan. Buyur hayatım. Şekersiz, sade kahve.
Sağ ol tatlım.
Oh.
Hey ufaklık, ne haber?
İyidir babalık senden.
Araba yarışı yapalım mı?
Vay, o ne ya?
Ne sandın, erkek adamın böyle arabası olur.
Ha, vay be.
Sen o elindeki pofuduk arabayı yastık yap ufaklık. <laughs> Uyun da büyü.
Bıyıklı bu arabadan bana da alır mı acaba?
Merak ediyorum da kendine ne kadar böyle işkence etmeye devam edeceksin? Yağsız, sütsüz, şekersiz, tuzsuz.
İşsiz.
Yine mi iş mevzu Candan ya? Öf.
İş, iş, iş. İyi de para nerede kardeş? Bana adam gibi bir araba alamadınız ya. Eziklediler beni.
Ne bakıyorsun sen?
Dadı adaylarımıza.
Ya bu sabah haberlerdeki o manyak bakıcı haberi de bayağı keyfimi kaçırdı benim ya.
Ay evet, hatırlatma, benim de sinirimi bozuyor.
İti var uğursuzu var hayatım. Biz nereden bulacağız düzgününü bunun? Kavun değil ki böyle koklayasın da anlayasın.
Zaten dadı adaylarını koklama ve anlama, ben hallederim.
Ya ben kavundan örnek verdim şimdi. Ne alakası var?
Erkeklik onurum ayaklar altında diyorum, siz ne diyorsunuz?
İyi bir dadı da kaç paradır acaba ya?
Bunlar bütün parayı dadıya yatıracaklar galiba. Bu arada benim araba işi yattı herhalde.
Bir ton borcumuz var. Ha, doğum masraflarını bile ödeyemedik.
Ya Murat, ben çalışacağım, ben ödeyeceğim dadının parasını, tamam.
Nerede çalışacaksın acaba? Nerede?
Taksicide çalışayım diyorum. iki yüz lira günlük veriyorlarmış. Yüzünü L P G'ye versem yüzü de bana kalır.
Zihni amcanın arabasında mı çalışacaksın? Yani yeni araba alacaksan bana da bir oyuncak araba al.
Ben psikoloğum, unuttun herhalde. Beş yıllık da iş tecrübem var.
Ya iyi tamam da hayatım. Yani şu yavrunun da acaba size ihtiyacı yok mu psikolog hanım şu evrede? Ha?
Benim acilen sekiz silindir bir arabaya ihtiyacım var. Bıyıklı, konuyu boğuntuya getirtme. Unutturamazsın. Hem pintisin hem de bıyıklı.
Vallahi billahi bu çocuğun sende vebali kalır yani.
İtiraz ediyorum. Beni malzeme edeceğine git adam gibi bir araba al. Bu ne? Araba mı yastık mı belli değil.
Vallahi Yankı seni hiç affetmeyecek hayatım.
Bitti mi?
Bitti.
Bak dünyanın en iyi ajansından gelecek bunlar. Bunlardan daha profesyonel çalışanı yok.
Allah Allah hayatım. Sen o web sitelerine niye bu kadar güveniyorsun acaba? Bizim şirkette de beş kişi çalışıyor. Web sitesine bir gir, sanki keban durmuş Türkiye'nin elektriğini biz üretiyoruz. Hayır yani bu memleket bizden önce pille mi çalışıyordu?
Tamam hadi ona güvenmiyorsun. Bana da mı güvenmiyorsun? Tekrar ediyorum. Ben bir psikoloğum.
Ah be canım be, şikayetçisin ama beni de sen seçtin yani.
Seni seçerken öğrenciydim.
Allah Allah, Allah Allah. Yani bir sınav mesafesi kadar birbirimize yakınlaşmasak evlenemeyecek miydik Candan Hanım?
Vay be, ne uğursuz sınavmış. Bir sınav farkıyla mı yakalamış bıyıklı Candan'ı?
Ya Muratcığım neyi anlamıyorsun? Sabahtan akşama kadar aynı evin içinde aynı şeyleri yapıyorum.
Hayatım Eskimolar ne yapsın? Adamlar on bir ay üç metrekare evin içinde takılıyorlar ya. Yapma.
Allah'tan Eskimo değiliz. Küçücük bir kulübede hiç çekilmezdi bu bıyıklı.
Murat.
Murat. Tamam sus Murat sus. Hemen ne konuşuyorum? Dön boğaza bak manzarana iç kahveni oğlum. Allah Allah.
Garson, boşları al bıyıklıdan başla.
Niye öyle bakıyor ya? Anladın mı bizim konuşmalarımızı acaba?
Herhalde, anlıyoruz tabii herhalde.
Minnoş.
Araba meselesini de kaynattık sanmayın, aklımda.
Daha çok beklersin. <laughs>
Oğlum bak git. Oğlum bak git. Hazırlayın beni çabuk. Güzel bir dadı gelirse
Dadı mı geliyormuş oğlum?
Dadı mı geliyormuş oğluma?
etkileyici olmam lazım.
Dadı mı geliyormuş oğluma?
Hayatım, bak gözümün tutmadığı biri gelirse gerçekten izin vermem, emanet etmem çocuğumu yani.
Ay ilk gelene hemen evet diyelim demiyoruz herhalde. Bir bakacağız, tartacağız. Hangisi iyiyse ona tamam diyeceğiz.
Yaşa Candan yaşa, en güzelini seçelim. Bıyıklı bana bak, dadı benim, senin değil ona göre.
Ne oldu? Ne oldu mavişim? Ne oldu mavişim? Ne oldu, ne oldu?
Anladın değil mi bıyıklı?
Kim geldi o?
Dadı benim ona göre. Gerçi ben varken sana pek şans yok ama... <laughs> Ne oldu? Rakip sağlam çıkınca yamuldum bakıyorum.
Selam, Yaprak ben. Dede.
Buyurun, buyurun.
Ay çok relaksmış burası. Süpermiş yani, bayıldım. Sen misin o cool çocuk bakayım, he?
Parmağını prize mi soktun sen? Ne umduk ne bulduk ya.
Murat, eşim.
Selam dedi. Dadı dedi. <laughs>
Hanım abla ne içtiysen bana da söyle.
Bir drink alabilir miyim canım? Zahmet olmazsa.
Anladım. Sütün dışında bir şey içilince bu kafaya geliniyor. Ben de alayım.
Ee, daha önce hiç çocuk baktınız mı?
Baktım ama sorma.
Ya bu çocuk mucuk bakamaz, kendine bakamıyor bu ya.
Ha, sormayayım.
Ay en son baktığım çocuk bir felaketti.
Senden de mi felaket? O saçlar ne hanım abla?
Bö bö ağlayıp duruyordu.
Seni görünce mi ağlamaya başladı?
Ay çocuk tam bir desibeldi yani.
Buyurun.
Ay teşekkür ederim.
Sizi çok rahatsız etti galiba.
En son üstüme kustu. Daha neler, oha yani.
E, çocuktur canım, olur öyle.
Öyle böyle bir kusmak değil diyorum. Bö bö her yere kusuyordu yani.
Kusar tabii, senin saçın girmiştir çocuğun ağzına.
Hayvan kusuyordu o.
Hayvan mı kusuyordu, bebek mi kusuyordu?
Hayvan kusuyordu derken?
Yani çok kusuyordu manasında.
Aa, pardon.
Aynen. Çılgın atıyordu kerata.
Hayvan kusuyordu, çılgın atıyordu.
Tatlıydı, hoştu ama çok kusacağım bir şeydi yani.
Ha.
Ee, Yankı'nın durumları nasıl?
İyi be güzelim, yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Yani altını değiştirme durumları falan. Hani ishal falan oluyor mu bu? Ha? Ha, evde sürekli bir emergency durumu söz konusu mu?
Hey, hayır, öyle bir şey yok kesinlikle. Ee, nasıl desem, Yankı'nın ne zaman s**tığını bilmiyoruz yani.
Yani kendi hallediyor.
Hmm.
Nasıl yani?
Yani altına beş tane bez bağlıyoruz sabahtan. Kendi s**tıkça atıyor.
Ha? Mükemmelmiş.
Hmm.
Sütü de bakkaldan kendisi alıyor.
A, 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 şok oldum şu an. Ha nasıl yani, bakkaldan mı?
Hmm. Köşede Laz Bakkal var. Oradan gidiyor alıyor yani.
Nasıl yani? Şimdi burada bir A V M, bir mall falan yok mu?
Bunun tahtaları eksik. <laughs> Benim uykum geldi.
Ha siz bakkaldan mı alışveriş yapıyorsunuz?
Siz çocuk bakmak istediğinizden emin misiniz?
Bakacağım tabii, ne olacak ki? Benim arada sırada arkadaşlarım gelebilir değil mi buraya?
Senle kim arkadaş olur be?
Nasıl? Böyle kalabalık kızlı erkekli mi?
Anladım. Kaka olayı benden gitti.
Ha.
Kusmak da sometimes maybe yani. That's the deal.
Affedersiniz ya, bir şey soracağım. Daha önce baktığınız bir çocuğun babası hiç böyle üzerinize tazyikli kustu mu?
Nasıl yani? Anlamadım.
Yani bö yani avuk yani. Ha.
Çok teşekkürler. Biz sizi arayacağız.
Arayacağız.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Candan Hanım'a baktım. Dadı şirket yolladı.
Anlıyorum. Nerelisiniz acaba?
Ben Rus.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Peki. Allah'ım ya. Ajansın gönderdiği dadıya bak, daha Türkçe konuşamıyor. Bir Rus niye gelip de Türkiye'de dadılık yapmak ister ki?
Hayatım, öyle deme şimdi ya. Ruslarla ayrı bir hukukumuz var artık. Yani onlara domates veriyoruz, gazlarını alıyoruz.
Gazlarını başkası alır Murat Bey.
Ey! Çok tatlı maşallah.
Sağ ol Sıtkı'cığım.
Ey! Olur. Hiç olur yok mu abi?
Sıtkı'cığım bunun oluru olur mu lütfen ya? Biz yani...
Biz kadın bakıcı arıyoruz Sıtkı'cığım.
Evet Sıtkı.
Ben de bakardım.
Sıtkı sen nasıl bakacaksın küçücük çocuğa? Olur mu hiç öyle şey Sıtkı'cığım ya? Senin görevin ayrı. Yani senin bizim içimizdeki yerin ayrı yani.
Güven duygusunun üzerinden gitsek.
Ah Sıtkı. Oğlum Ha Sıtkı. Yani bak. Yani Sıtkı'mız sıyrılmasın değil mi? Aramızdaki dostluk baki olsun.
Eyvallah.
Yani sen apartman işlerinde daha çok bir bize yardımcı ol. Bu çocuk yine senin yeğenin. Yani buradayız değil mi hayatım?
Tabii.
O senin yine bir yeğenin yani. O gözle bak. Hani illa bakıcılık olarak zorlamasan diyorum hani.
Ey! Ey!
Sıtkı.
Ey!
Israrcısın yani.
Ey!
Ama yavrum böyle olmaz ki. Bari bir sepeti mepeti değiştireydin ya.
Tanınmış bir kişiliksem demek.
Ama peruk yakışmış yani değil mi hayatım?
Çok.
<laughs> Ya Sıtkı yapma Allah aşkına ya.
Oğlum yavaş koş, evi yıkacaksın lan ayı.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ee, ben Murat Bey'i aramıştım. Murat Bey, Murat Bey nasılsınız?
Yok ben Murat değil, Candan, Candan.
Camdan. Ha, Murat Bey camda mı?
Hayır camdan değil, Candan.
Anladım, camdan tamam. Tekrarlama, tekrarlama. Camdan. E, girebilir miyim ben? E, şey için geldim de. E, ne için gelmiştim? Heh, dadı olarak geldim. Dadı, dadı, dadı. Girebilir miyim?
Ee, tabii buyurun. Ben...
Önüm boş mu?
Boş.
Heh. Ay. Hava sıcak mı? Bana mı öyle geliyor?
Muratcığım yeni bakıcı adayımız geldi.
Ha, hoş geldiniz.
Ah, Murat Bey, önüm boş mu?
Buyurun.
Oturayım mı Murat Bey?
Boş, buyurun.
<coughs> Ay.
<clears throat> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Candan Hanım kızım.
Bu iş bebek olmuş mudur acaba?
Dört vesait değiştirdim inan. Pendik'ten geliyorum. Pendik'in de ta üst taraflarında yani ayaklarım davul oldu.
İyi yaptınız.
Hemen bana bir e, camdan bir tuzlu sıcak su yapıver yavrum.
Şey o Murat efendim.
Şey...
Tamam işte ben ne diyorum camdan tamam.
Eyvah, işiniz var bu deliyle.
Bunları getirdim şimdi camdan.
E,
Bunu al mutfağa koy. Ben bundan çocuğa muhallebi yapacağım.
Muhallebi çocuğu muyuz biz ya?
Bunlarla bezleri daha dikeceğim ben ona. Bu da muşambası.
tamam.
Mışamba mı? Ver bakayım nasıl bir şeymiş bu?
Affedersiniz teyzeciğim. İsminiz neydi acaba?
Benim adım e, Hayriye.
Hayriye.
Hayriye. Hayrini görden geliyor.
Hı hı.
Hayriye. Hayriye.
Senin annen mi koydu, babam mı camdan? Camdan diye isim olur mu be çocuğum?
E, benim Hayriye teyzeciğim. Şimdi ben camdan değilim. Camdan olan o, ben Murat.
Ben de camdan değilim.
Ya camdan yani.
Teyzem maşallah ikisinin de devresini yaktı.
Çocuğun adı ne?
Çocuk derken
Oğlumuzun adı da Yankı.
Ay, Akis yani.
candana camdan yankıya akis. Oldu, oldu.
Akis değil, Yankı.
Yankı.
Ya Akis, o benim kızım.
Yok egzantrik. Sen sentesinde dönmüyorsun ablacığım.
Kız değil, erkek.
Nasılsın sen bakayım? Cici geldi, cici.
Cici mi öcü geldi mi? <laughs> Bayağı eğleneceğiz biz bundan ya.
Ay, çok yoruldum ben.
Şimdi
Bayağı bir yor, yoruldum.
Aa, sızaki oldu. Siesta'ya geçti.
Candan uyudu.
Hapşa! Ay, ay.
Ay ödüm koptu be.
Öyle dalmış gitmişim ama her şeyi duyuyorum, her şeyi görüyorum. Rüyamda şey gördüm. Tren böyle yemyeşil bir ormanda gidiyormuşum trende. Kız elimde, Akiz.
Eyvah, kaybetmediysek bulduk.
Birden yok oluyor. Sakallı bir adam alıp götürüyor. Ben çığlık çığlığa bağırıyorum. Akiz kızım nereye gittin? Akiz yavrum nereye gittin diye bağırıyorum.
Bak senaryo güzel başladı. Kulaklarım neler duyuyor.
Hayriye teyzeciğim biz sizi çalıştıramayız.
Heh.
Siz çok yaşlısınız. Sigortayla başımız derde girebilir.
Yani sigortalı mısınız Hayriye teyzeciğim?
Ben sigortalıyım.
Var mı kartınız teyzeciğim, sigorta kartı?
Ee, var camdancım var, olmaz olur mu? Dur vereyim ben. Al. Al camdan.
Yuh. Sigorta numarası bir lan.
Gir tabii, ben ilk ben gittim. La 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 la.
Tarihi eser diye koruma altına almak lazım bunu.
Acaba bir tanıdığınız falan var mı? Onu arasak gelse sizi alsa.
Aa, öyle bir şey yapsak.
Dolu dolu denizde kum bende akraba yani camdancım benim. Güzel kızım.
Ay yine gitti.
Aha yine gitti.
Ay Murat gerçekten çok korkuyorum ya.
Ne bileyim bir tanıdığı bir yanında telefonu telefonu yok mu arasak?
Ne olur çok korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Ay ne bileyim. Ya sanki hırsız gibi kadının şeyine bakıyoruz.
Ha dur. Pendik demişti değil mi?
Evet.
Ha şurada bir adres var. Ya ben bunu alayım götüreyim diyorum, arabaya koyayım.
Evet evet.
Hiç olmazsa mahallede tanıdık birini buluruz. Yazık kadıncağıza ya.
Ben çok havlu sattım sokakta. İşleyip işleyip öyle çocuk büyüttüm ben, öyle havlu işledim kenar. Öyle çocuk büyüttüm ben.
Selam Zini.
Merhaba Zeynep.
Merhaba yenge.
Hayatımıza girdiğinden beri senden başka taksici yüzü görmedik zaten Zeynep.
Teveccühün yenge. Nasılsın?
Sağ ol.
Sen nasılsın ya?
Nasılsın ve yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Ha eve gidiyoruz. Oh.
Hay hay yenge.
Alo. Ha tamam. Tamam akşam yedi gibi gelebilir misiniz? Çok teşekkürler, görüşürüz. Alo Murat. Akşam yedi gibi yeni bir bakıcı adayı gelecek görüşmeye. Sen yetişebilecek misin? Tamam canım. Hadi görüşürüz, hoşça kal.
Dadı mı arıyorsun yenge?
Evet.
Nasıl bir şey bakıyorsunuz?
Öyle bir şeye bakıyoruz.
Nasıl yani?
Nasıl bir şey bakıyorsunuz ne demek?
Ya yani nasıl özellikleri olan birini arıyorsunuz?
Yani işte yankıyla ilgilenecek, temizlik yapacak, disiplinli, duyarlı, çocuğa merhamet gösterecek birini arıyoruz.
Tam aradığınız gibi biri var tanıdığım.
Olmasaydı şaşardım zaten.
Güvenilir, sevecen.
Deneyimli mi?
Yani yenge ansiklopediye deneyim yaz. Karşına kadının fotoğrafını koy yeter.
Yemek?
Ya yenge bir kuru fasulye yapar. Daha da annenin kuru fasulyesinin tadına bile bakmaz.
Temizlik?
Obsesif kompulsif. Yuh. Abarttım biraz.
Disiplin?
Kristof Daum'un çocuklarına baktı bir ara. O derece.
İyi, eğer müsaitse akşam gelsin görüşelim.
Hay hay yenge emrin olur.
Bir dakika ya bir dakika, en önemli şeyi sormadık ya. Güzel mi diyorum zihni? Ha? Cevap ver bana, güzel mi? Alo. Şunu da bir yesem şuradan şöyle. Oh. Ha, tadı tuzu da yok ama.
Ya Candan, bu dadı olayından vaz mı geçsek ya? Hepsinin bir arızası var.
Ya dur bakalım, daha yeni bakmaya başladık.
Evet, yeni bakmaya başladık, acelen ne?
Hayatım şimdi diyorum ki...
Deme.
Ya hiç olmazsa iki yaşına gelene kadar çocuk.
Ay Murat yeter.
Yeter bıyıklı, kısa kes aydın havası olsun.
Öf tamam Candan, tamam tamam. Peki kimmiş bugün gelen?
Üniversiteden arkadaşım söyledi. Muhteşemmiş.
Güzel mi acaba?
Hangi arkadaş?
Gökçe.
Gökçe mi?
Evet.
Ya o manyağın lafına ne bakıyorsun sen Candan ya?
Aşkım, beş tane çocuğa bakmış şimdiye kadar. İngilizce biliyor, Fransızca biliyor, muhteşem yemek yapıyor, çok titiz.
Ya sana mı geliyor, bana geliyor bıyıklı.
Hah, bak buraya yazıyorum. Bu da fos çıkacak.
Hah geldi. Bence muhteşem olacak.
Hep eşeği yokuşa sürüyorsun ya. Hep eşeği yokuşa sürüyorsun ya.
Buyurun.
Ben bugün sizi aramıştım Candan Hanım.
Ha Gökçe'nin. Tamam, buyurun.
Vay, frikik mi?
Ya siz rahat edemediniz galiba. Yastığı alayım ben orada.
Çok teşekkürler, çok naziksiniz.
Çok naziktir, öyledir.
Bıyıklı akıllı ol, o benim aklını alırım adamın.
Hayatım e, belin biraz...
Yok canım sağ ol, istemiyorum. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Gökçe Hanım aradı, e, durumdan bahsetti. Dedim ben de bir gidip göreyim. E, sizlerden bahsetti. Sizin ne kadar espritüel, ne kadar hoş, ne kadar centilmen olduğunuzdan bahsetti. Onlar dedi e, çok değerli insanlardır dedi. Ben de bir göreyim nasıl biri, nasıl bir çift diye bakayım dedim. Ee, geldim. Ama baksanıza şuna ne tatlı.
Afrodit misin be annem? Afrodit misin be?
Oy çok da yakışıklı bir çocuk bu.
Ne sandın? Ver bakayım bir makas.
Çok mu yakışıklısın sen? Aynı babası gibi.
Asılma, garaja gider.
E tabii annesi kadar da sevecen.
Anladım ben sizi. Anladım.
Candan bıyıklıyı alargaya al, hatun benim.
Tatlım mutfağa gelir misin benimle?
Hayatım misafirimizi bir yolcu etseydik.
Pardon, biz hemen geliyoruz.
Müsaadenizle.
İşte kaldık başlık başına. Face to face, eyes to eyes, this to this.
Nasıl buldun?
Ee, vallahi yani arkadaşınla referans verdiğine göre yani bu kadın iyi, bence bunu işe alalım.
Ha, benim gözüm hiç tutmadı.
Niye ya, ne oldu şimdi Candan? İş görüşmesine gelmeden önce alalım diyordun. Şimdi ne oldu?
Kadın sana nasıl davrandığını fark etmedin sanki.
Yok artık Candan, ne alakası var? Abartma Allah aşkına ya. Kızcağız iş görüşmesine gelmiş işte.
Kızcağız.
Ya bak Candan. Bak hayatım saçmalıyorsun. Bence bu kız gerçekten iyi. Bir kere neden? Yankı'ya iyi bakar. Yankı da onu çok sevdi. İki üç tane yabancı dili var. Yani Yankı için çok iyi olur. Ya ben bunları düşünürken sen kıskançlıktan bana soruyorsun. Yapma gözünü seveyim Candan. Bizim bir an önce bir bakıcıyı işe almamız lazım. Senin bir an önce işe başlaman lazım. Yoksa gerçekten kafayı yedim bana soruyorsun. Yapma ya.
Ya saçmalama canım. Orada kız yani sana şey...
Hayatım Allah aşkına bunları daha sonra konuşalım. Yapma ya.
Gel bir makas alayım kız, gel bak. Ya vallahi bir şey yapmayacağım, gel.
Ses yapma.
Gel bir şey yapmayacağım diyorum kız, gel buraya.
Çok teşekkürler. Çok olumlu bir görüşme oldu. Biz sizi yarın arayacağız.
Tabii ki efendim, sizinle çalışmayı çok isterim. Çok teşekkürler Candan Hanım. Size de çok teşekkürler yakışıklı Bey. Ah, pardon. <laughs> Aa,
Hop, onun başı bağlı. Bak biz burada anadan doğma bekarız.
aklım çocuğa gitti, kusura bakmayın. Görüşmek üzere.
Bizim daha çok dadı görüşmelerimiz var. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Güle güle. Ha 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 ha.
Candan ne yapıyorsun? Saçmalama ya. İyice mahalle karısına bağladın ya.
Sen neye gülüyorsun öyle? Ha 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 gerizekalı.
Candan bak harbi devreler yandı senin ha. Bu ne be?
Bu ecelinin tecellisini geciktirmiyor canım.
Sen o sopayı yere bırak.
Bırak.
Beni Zihni gönderdi. Mürebbiye arıyormuşsunuz.
Ee, yok biz aslında mürebbiyi aramıyoruz. Biz bakıcı arıyorduk. Tabii mürebbiyi arıyoruz, olur.
Bu evde çocuk yok mu?
Var.
O zaman bundan sonra bu evde kavga yok.
Biri gergin, öteki de buna şaşkın, diğeri de kralı oraların buraların, bizimki de agu agu söylene söylene yattığı yerden memleketi yönetiyor. Biri gergin, öteki de buna şaşkın, diğeri de kralı oraların buraların, bizimki de agu agu söylene söylene yattığı yerden memleketi yönetiyor. Tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar.